Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bonkfork Fair Launch projesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir ön satış aslında bu. E, bu ön satıştan da e, ne kadar çok para toplanırsa aslında tahta o noktadan açılıyor. O kadar yüksek market cap'ten açılıyor. Ekibin daha önce yapmış olduğu bazı projeler var. E, fakat ekip dağıtımlarda biraz cimri davranıyor. Videonun başında bunu sizlere söyleyeceğim. Nedenlerini de anlatacağım şimdi sizlere. Gelin isterseniz baştan pinksale üzerinden bir inceleme yapalım. Genel rakamlar üzerine konuşalım. Sonrasında Telegram'ına ve e, Twitter'ına bakarız. Şimdi arkadaşlar burada cüzdan başına sıfır nokta yetmiş beş B N B'lik alım limiti girilmiş. Fakat bu hiçbir şeyi engellemiyor. İsteyen istediği kadar cüzdan açıp buradan alım girebilir. Bununla birlikte şu alt kısımda arkadaşlar liquidity percent önemli bir e, oran. Şurada arkadaşlar minimumda tutmuşlar liquidity percent'i. Yani şurada ekip yüz altmış yedi B N B topladığında direkt olarak yarısı ekibin zaten cüzdanına gitmiş olacak. Ki bu tarz projelerde alımın çoğu yine ekip tarafından yapılmış oluyor. Çünkü zaten yarısını direkt olarak geri alıyorlar. yüzde birlik bir affiliate bonusu var. Bu yüzde birlik bir bonus da çok düşük tutulmuş. Burada ekibin ilk amacı direkt olarak arkadaşlar toplanan likiditeyi kendi e, taraflarına çekmek üzerine olmuş diyebiliriz. Bununla birlikte e, total üç yüz on iki kişi katılmış olarak gözüküyor. Referrer e, yirmi üç tane var arkadaşlar. Şu anda e, bir nokta altı B N B paylaşılıyor referrer'lar tarafından. Ve şurada otuz altı B N B'lik bir referral olduğunu görüyorsunuz. Bunun da sıfır nokta dört B N B'lik bir ödülü varmış. Bunları buradan görebiliyoruz direkt olarak. Ee, onun haricinde hemen bakalım. Presale tarafında tokenların çoğu satılıyor. Likidite tarafına yüzde otuz ikisi ekleniyor. Ve e, unlocked bölümde yüzde bir nokta üçlük bir miktar kalıyor. Ekip kendisine çok fazla token ayırmamış arkadaşlar. Buradan görebiliyorsunuz. Sonrasında hemen e, şuradan Lockup time'a baktığımız zaman arkadaşlar yarım yıllığına, yani altı aylığına kilitli olduğunu görüyoruz. E, direkt olarak likiditenin, yani altı aylık bir kilit söz konusu burada. Bu şekilde benim hoşuma giden kısım şu kısım. Çoğu presale'da satılacak, likiditeye yüzde otuz ikisi gidecek ve bir nokta üçlük bir miktarda kilitlenmemiş bir şekilde ekibin elinde bulunacak. Şu kısımda vending vesaire olmadığı için ve likidite yine altı aylığına kilitli olduğu için güzel sayılabilir bir miktar. Bunu size söyleyebilirim. Proje güzel yerlere gelebilir bu noktada. Ama dediğim gibi yani likidite eklenme kısmında ve affiliate kısmında ekip biraz cimri davranmış. E, yirmi iki saat var bu ön satışın bitmesine. Buradan dediğim gibi yani tax'leri de düşük, yüzde beşlik bir tax'i var.
Alım satım yapabilirsiniz. Bir deneyebilirsiniz şansınızı. Buradan belki bir iki x, üç x ya da yüzde elli bir şey kazanılabilir. Ama ee, dediğim gibi yani hani bu tarafta hiçbir şeyin garantisi yok. Direkt olarak tahtayı aşağıya da çakabilirler. Tamamen kendi riskleriniz, kesinlikle yatırım tavsiyesi zaten vermiyoruz. altıncı sırada trending'de olduğunu da görüyoruz arkadaşlar şu anda. Onu da sizlere söylemiş olalım. Bu şekilde bir görüntü bizleri karşılıyor. Telegramlarına baktığınız zaman altı yüz doksan dört online gözüküyor. Fakat arkadaşlar çok fazla bir aktiflik yok şu anda e, Telegram üzerinde. Buybot kurmuşlar. Buybot çalışıyor her alım girdiğinde. E, bununla birlikte yine e, dediğim gibi çok fazla aktiflik yok şu anda Telegram'da. Yani bu yedi yüze yakın online hakkını vermiyor. Onu da sizlere söyleyebilirim. Online görünen e, farklı kullanıcılar olabilir burada. Kendi sitelerine bakalım. Kendi siteleri böyle basit bir site. Şurada Twitter ve Telegram linklerini zaten vermişler. Ee, yüzde beşlik tax olduğunu söylemişler. yüzde bir likiditeye, yüzde iki marketinge, yüzde iki deve gidiyor. Yani yüzde dört aslında ekibe gitmiş oluyor. yüzde birlik bir kısımda likiditeye gitmiş oluyor. Onu size söyleyebilirim. Şurada fazlar vesaireler var. Kısacası siteleri bu şekilde. Twitter'larına baktığımız zaman Twitter'ları yeni açılmış bir Twitter. Yaklaşık bir yirmi günlük olduğunu görebiliyoruz burada. Tweetler atılmış. Ee, burada çeşitli yerlere reklamlar verilmiş. Onları görebiliyorsunuz. Güçlü yerlere reklamlar verilmiş presale öncesinde. Sonrasında reklam gelir mi? Ne kadar yükselir? Ee, bununla ilgili dediğim gibi yani çok kesin bilgiler veremeyeceğim. En son paylaştığım Fair Launch biliyorsunuz iki buçuk x yapmıştı ama market cap'i çok düşüktü. Onda e, bir miktar kazanımları oldu. E, parasını iki buçuğa kadar katlayanlar oldu. Özellikle cüzdanları inceledim. Çünkü yakından takip ettiğim bir projeydi. Çok fazla yürümedi. üç dört günlük bir e, proje ilerlemesi oldu. Bunda da nasıl olacak göreceğiz. Dediğim gibi yirmi iki saat sonra başlamış olacak. İsterseniz aşağıda link vereceğim sizlere. O link üzerinden alım yapabilirsiniz direkt olarak. E, isterseniz de tabii ki sadece izleyebilirsiniz. Ben takip ediyor olacağım arkadaşlar bu projeyi. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.